Arabalarımızın böyle benzemesini istemiyorum. Neler oluyor? Jill, ne yapacaksın? Zaten güzel arabamı mükemmel bir şeye dönüştüreceğim. Yumuşacık, pembe ve çok tatlı olacak. Tıpkı benim gibi. O zaman herkes bu bebeğin kime ait olduğunu bilecek. Kulakları da fazla olmaz. Baksanıza şuna, ne kadar güzel. Ve bu arada önünde tatlı bir burnu var. Pekala Ted, arabamın daha havalı göründüğünü kabul ediyor musun? Hı, aynen. Artık fazla oldu ya. Tamam buldum. Neden ihtiyacınız olan her şeyi internetten sipariş etmiyorsunuz? Dostum, her şey çoktan geldi. Arabayı süslemek mi istedin? Teşekkürler. Onu süsleyeceğim. Jill kıskançlıktan çatlayacak. Önce arabayı siyah boyayla boyayacağım. Oh evet. Bakın ne kadar acımasız görünüyor. Pırıl pırıl. Aa, ama hepsi bu kadar değil. Tekerlekleri de boyamam gerekiyor. Ve daha da havalı hale getirmek için onlara bir zincir ve sivri uç takacağım. Böylece herkes arabama yaklaşmaktan korkacak. Ve ateş şeklindeki desenden de daha güzel bir şey olamaz.
Awesome!
Jill, şimdiden beni kıskanıyor musun? <gasps> Ne? Öyle mi? Sorun değil. Bir sonraki hamlede görüşürüz.
All right.
Baksanıza takipçiler, zincirim nasıl? Nasıl buldunuz? Evet, çok havalıyım ve çok havalı arabam var. Jill ne yapıyor? Eğer Ted mücadelemizin bu şekilde sona erdiğini düşünüyorsa çok yanılıyor. Arabayı dışarıdan güzelleştirmek bir konu ama içinde de aynı güzel olması gerekiyor. Aynı pembe ve yumuşacık. Birkaç peluş oyuncak da fazla olmayacak. Ve direksiyonu neden süslemiyorum? Şimdi tamamen farklı bir konu. Böyle bir arabada güzel bir köpek de alabilirim. Baksanıza, oyuncak sadece. Ve bu arada bunu da buraya asacağım. Aynanın altından. Harika. Ve bu peluş arabaya binmek için kendi arabamı kullanacağım. Ve son dokunuş. Baksanıza hazır. Şimdi arabamda güzel videoda izleyebilirim. Ve bu arada baksanıza her şey pembe. Işıklar bile. Of ya. Ama neyse. Ben de arabamı nasıl süsleyeceğimi biliyorum. Benim de güzel kıyafetlerim var. Ve onları şimdi üzerine takacağım. Baksanıza. Neden şimdi havalı giyinmem gerekiyor? Aa, bu arada hatırladım. Böyle güzel şeyler var. Kafatası. Çok havalı. Ve bu arada direksiyonu da süsleyeceğim. Baksanıza çok havalı.
Ne kadar kafatası olursa o kadar iyi olur. Ve en sevdiğim gitarım arkaya oldukça güzel sığacak. Ve burada ışıkları açacağım. Harika. Şimdi bu kafatasılar da burada hazır. Şimdi en sert ve havalı bir arabam var. Baksanıza, buradan hiç çıkmak istemiyorum. Vay canına. He, kıskandın mı? Kızlar şuna bakın, ne kadar komik. Baksanıza. Altın burger. Muhtemelen çok lezzetlidir. Siz de açmışsınız. Öyleyse neden susuyorsunuz? Tek bir dokunuş ve lezzetli hamburgerleri getirecekler. Baksanıza nasıl hızlı oldu. Teşekkürler kızlar. Hadi afiyet olsun. Teşekkürler. Kızlar çok lezzetli. Ey çocuklar, parçayı nasıl buldunuz? Aa, ne yapıyorlar? Kızlar öğle yemeğine karar verdiler. Çok lezzetli.
Awesome!
Peki biz neden yemiyoruz? Çocuklar sakin olun. Şimdi birkaç dakika içinde lezzetli bir öğle yemeği yapacağız.
What? Let's go!
Baksanıza, arabam bize yardımcı olabilecek. Vay canına, harika. Evet, ben de öyle düşünmüştüm ve yanında sosisler getirdim ve ekmekler. Şimdi dünyadaki en lezzetli sandviç yapacağız. Baksanıza nasıl da kızarıyorlar. Çocuklar, bu arada bunu siz evde yapmayın. Biz profesyoneliz. Ne kadar güzel kokuyor. Tamam, sosisli sandviçimizi yemeliyiz. Evet, afiyet olsun. Harika.
Yummy.
Görünüşe göre çocuklar da yemek yemeye karar verdiler. Ama biz biliyoruz ki bizim yemeklerimiz daha havalı. Hey kızlar, neredesiniz? Ne? Ay sizi hainler. Ya nasıl yapabildiniz? Ya beni terk ettiniz. Bu hiç adil değil. Sabahları küçük bir koşudan daha iyi bir şey olamaz. Bu arada bana arabam yardımcı olduğu zaman. Hey kızlar, tekrar edin. İşte 1, 2, 1, 2. Ne kadar lezzetli. Bu ne sesler? Ya Jerry spor yapmaya karar verdi. Peki ben neden yapmıyorum? Neden ben de bebeğimi gerçek bir spor salonuna dönüştürmüyorum? Kocaman bir bagajım da var. Gerçi şu an içinde bir sürü çöp var. Ama neyse, temizleyeceğiz şimdi. Baksanıza en havalı halteler. Aa, telefonum nerede? İşte bu. Aldık. Teslimatınızı kabul edin. Aa, teşekkürler. Neden bu kadar ağır? Yani bunlar dumbbell'lar. Bir spor yapsanıza. İşte sizin dumbbell'larınız. Oh, teşekkürler dostum. Şimdi ise spor yapacağım.
Tamamdır, başlıyoruz. Oo, çocuklar benimle gelin. İşte al halteri. Hadi spor yaparım ve çok güçlü olalım. Hadi. Aferin çocuklar. Vay canına. Hadi kaslarınızı iyice çalıştırın. Nasıl güçlendiğimi hissediyorum. Ve sadece sen değil. Hadi 205. He, nasılsınız kızlar? Vay canına. Hadi çabucakça yaklaşıp onlarla konuşalım. Çocuklar, birkaç şey gösterebilir misiniz? Harika. Kızlar neredesiniz? Yine mi beni bıraktınız? Görünüşe göre hiç arkadaşım kalmadı. Sadece arabam ve ben. Evet. Jill, üzülme. Yalnız kalmadın. Ben varım. Hadi birlikte spor yapalım. Neden kavga ediyoruz? Gerçekten de öyle. Pepsi'nin gerçekten bu kadar tatlı olduğunu bilmiyordum. Ay. Neredeyiz biz? Bence bu yeni meydan okuma. Ne ilginç. Başlayabilir miyim lütfen? Eminim bu kasada lezzetli bir şeyler var. Biraz bilemedim ama bu da çok havalı. Burada Popit Dağı var. Onlar biraz tuhaflar. Çok lezzetli kokuyorlar. Vay canına, sonuçta bu yemek işte. Mila sen delirdin mi? Lastik yiyemezsin. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bu lastik değil, jelibon. Ne kadar lezzetli. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Ağzıma zar zor sığıyor ama bunu başarabilirim. Çok şanslısın, kıskanıyorum. Aferin, denemeyi reddetmezdim. Lezzetliydi ama biraz fazla yedim. O zaman son popeti bize verebilir misin? Evet, onu kendimiz alıp kimseye sormamızı öneririm. Aslında her şeyi görüyorum. Popetime dokunmayın. Onu kendim de başa çıkabilirim. Tamam, o zaman kasamı ben açacağım. Bu da ne böyle? Gözlerime inanmıyorum. Gerçek hareket ediyorlar. Hayır, bunlar gerçek solucanlar. Korkunç. Keşke senin yerinde olmasaydım Julie. Bunu benden uzak tutun. Görünüşe göre solucanların tam Mila'ya uçtu. Ne yaptın sen Julie? Hemen hepsini temizle. Sakin ol. Sadece elektrikli süpürgeye ihtiyacımız var. Mila'nın burnunun hemen altında bir solucan var. Ama bu hiç komik değil Alex, yeter. Mila endişelenme, şimdi bunu halledeceğim. Elektrikli süpürgeyi kapat, dudaklarımı emdi.
Bu çok komikti. Vay canına, Mila'ya ne olduğuna baksana. Dudaklarım şişmiş köftelere benziyor. Hepsi sizin suçunuz. Alex'in suçu, sürekli gülüyordu ve beni rahatsız ediyordu. Ona ders verme zamanı. Ne yaptın sen Johnny? Ağzım solucanlarla dolu. Şimdi biz de gülebiliriz. Bu arada kasanı tamamen unuttun. Burada garip bir şişe var. Bunun ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Belki de tadına bakmalıyım. Nasıl peki? Bana bir şeyler oluyor galiba. Anlamıyorum tam olarak ne. Yine bak, Alex ufacık oldu. Aynen. Ona yakışıyor. Çok hoş görünüyor. Alex sıkı tutun. Seni masaya kaldıracağım. Teşekkürler tatlım. Ama biraz daha dikkatli olabilirdin. Sen nasıl da tatlısın Alex. Her zaman böyle kal. Şimdilik sakıncası yok. Vay canına Popit. Sonunda onu deneyebilirim. Ve üstünde atlayabilirim. Harika. Bu bir trambolinden daha iyi. Ne yapıyorsun Alex? Hayattan zevk alıyorum. Yine de gerçekten bayağı tatlı. Havada öpücüğünü size gönderiyorum. Of, tamamen zıplamayı bırakın, yoruldum. Asla biraz oynayalım mı? Daha neler, aptalca şeyler yapmayacağım. Beni ısırmana gerek yoktu. Sadece hayır diyebilirdin. Ama bu çok eğlenceli. Eğleniyor musun? Şimdi sana gerçek eğlencenin ne olduğunu göstereceğim. Savaş! Neyin peşindesin Jory? Solucanı yenmemi istiyor. Çok kolay. Onu bir elimle öldüreceğim. Şimdi çok da iyi gitmiyor. Sorun değil. Hala telafi etmeye fırsatım var. Aferin Alex, sen kazandın. Al bakalım aptal solucan. Çok az kaldı. Ve ben neredeyse kazandım. Bu ne güç. Süper. Bize hoş bir sürpriz yaptın. Sanırım geri dönme zamanı.
Wow.
Yine eskisi gibi oldun. Ve bunu sevindim. Bu sefer ben başlayabilir miyim? Bizim için sakıncası yok. Vay canına, bunu görüyor musunuz? Yeni iPhone'umu aldım. Ne kadar da havalı. Bu hava etmek için bir sebep değil. Hepiniz beni kıskanmalısınız. Asla böyle bir telefonunuz olmayacak. Alex, çekmeme karışma. Ver şunu bana, telefonunu alacağım. Görünüşe göre bu uzun sürecek. Bana verin, yeter artık.
Ne yapıyorsun Mila? Hemen telefonu geri ver. Beni rahatsız etmeyin, ben oyun oynuyorum. Aslında ben de istiyorum. Ne olmuş yani, umurumda değil. Ne yaptınız siz? Telefonumu düşürdünüz. <gasps> Ops, bu çok garip oldu. Ona ne oldu Alex, söyle bana. Bunu görmesen iyi olur. <gasps> Hayır, bunu yapma. Düştü, kırıldı. Üzgünüm Jolie, bunu yapmak istemedik. Kavga etmeyelim. Kasanın içinde ne olduğuna bakalım. Sanırım garip bir ses duydum. Orada ne var? Ulaşamıyorum. Sanki benden kaçıyor gibi. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kurbağa. Ciddi misin? Olamaz. Biri onu kafamdan alsın. Üzgünüm ama ona dokunmayacağım. Oh, sanırım kurtuldum. Hayır, sadece benim üstüme atladı. İşte bu çok komik. Vay be, yapış yapış resmen, alın onu. Ne yaptın sen Jolie? Neredeyse onu yutuyordum.
Oh.
Bence biz boşuna o kadar çok korktuk. Ne kadar tatlı olduğuna baksanıza. Ya bu büyülü bir prensse? Büyünü kaldırmaya çalışacağım. Öpmeye çalışacağım. Peki nasıl oldu mu? Mila kurbağa öptü. Ne olmuş yani, kontrol etmem gerekiyordu. Ben de kasamdakileri kontrol etmeliyim.
What?
Burada bir çeşit şapka var. Onunla ne yapacağımı bilmiyorum. Giymeyi dene. Belki yakışır sana.
Oh.
Dikkatli ol Mila. Kurbağan yine atladı. Vay canına. Ona ne olduğuna baksanıza. Şimdi sanki çikolatadan yapılmış. Evet, gerçekten öyle. Vay canına, kesinlikle çikolata nefis. Şapkanın nasıl çalıştığını anladım. Ben zaten ona ne koyacağımı biliyorum. Ne yapıyorsun Jolie? Zaten yaptım, telefonumu çikolataya çevirdim. Mükemmel bir icat. Ne kadar lezzetli. Benim de bir şey dönüştürmem gerekiyor ama benim hiçbir şeyim yok. Bak Jolie, Alex çikolataya dönüştü. Ne yapıyorsun tatlım? Neden parmağına ihtiyacın var? Dur, onu yemene gerek yok. Haklısın. Ben bir şey düşünmedim. Alex'i nasıl geri getireceğimi biliyorum. Sadece şapkanı çıkarmam gerekiyor. O, teşekkürler Jolie.
Okay.
İlk olma sırası bende. Sanırım bu sefer lezzetli bir şeyler aldım. Vay canına, çikolata smoothie. Havalı görünüyor. Paylaşacak mısın? En azından önce onu açmam gerekiyor. Ne kadar beceriksiz birisin. Buradan döndürmelisin. O, teşekkürler. Şimdi benimle paylaşacak mısın?
Tabii ki hayır. Bunu nasıl düşünebilirdin? Hepsini kendim içeceğim. Bu arada çok lezzetli. Aç gözlü. Ama sana yardım ettim. Tamam, al o zaman. Ne yapıyorsun Jolie? Tüm kokteylimi dökeceksin. Eğer paylaşsaydın her şey iyi olacaktı. Çok komik. Mila'nın sırası geldi. Açmak istemiyorum. İçinde kesinlikle tatsız bir şeyler var. Of ya, kokuşmuş balık. Size söylemiştim. Onunla ne yapacağım peki? Bunu ağzıma koyamam. Çabuk ye yoksa boğuluruz. Ama istemiyorum. Sadece sizin için bunu yapmaya hazırım. Bu çok iğrenç, korkunç. Hayatımda bir daha asla balık yemeyeceğim. Hala kalmış. Çabuk bitir şunu. Tamam. Ben de tüm balıkları hemen yemeliyim. İnanılmaz, böyle bir şey nasıl yapabilirsin? Mila'nın böyle bir şey yapabileceğini hiç düşünmemiştim. Yavaş ol. Yüzüme bir balık fırlattın. Ama bu komikti. Peki öyle değil. Sen kasanı aç. Burada bir tane şeker var. Onunla ne yapacağım peki? Muhtemelen yiyeceğim. Hepsi bu. Lezzetli ama çok azdı. Minicik. Garip bir şey.
Okay.
Haklısın. Ay, belki de bir açıklaması var. Bana neler oluyor? Yüzün şekerle kaplı. Ellerin de. Vay canına. Şeker yine de sihirliymiş. Bakın, eski şekerlerin yerine yenileri geliyor.
Okay.
Ben de deneyebilir miyim? Harika. Enfes. Bakın, şimdi ben de şekerle kaplıyım. Süper. Nasıl da hoşuma gitti bu. İstiyor musun Mila? Hayır. Çok garipler. Yaşasın yeni kasalar. Benimkini açmaya hazırım. Vay canına, içinde bir kavanoz Nutella var. Aynen, ne kadar büyük, süper. Nereye çöp attığına dikkat et Jolie. Ay, çok acıyor. Üzgünüm, Nutella beni bu kadar dikkatsiz yaptı. Sadece denemek için sabırsızlanıyorum. Bakın ne kadar çikolatalı. Bu gerçek bir zevk. Ben de istiyorum. Harika. Yine de biraz olacağım. Teşekkürler. Bir daha Nutella'ma yaklaşma Alex. Onu kimseye vermeyeceğim. Julie, her tarafım bulaştı. Ne olmuş yani? Oh hayır. Görünüşe göre elim kavanoza sıkışmış. Birinin acil yardıma ihtiyacı var gibi. Çek Alex, hayatım boyunca böyle yürümek istemiyorum. Çekiyorum ama hiçbir şey işe yaramıyor. Yardım edin, düşüyorum.
Ama sen kendin çekmemi istemiştin. Vay canına, Nutella kavanozu artık bende. Nasıl olduğumu sormak istiyorsanız iyiyim. Bize sormak gerekirse sormak istemedik. Nutella'mı neden aldınız? Aa, burada hala kaldığına çok sevindim.
Oh.
Benim kasada ne var bakalım? Iy, hemen gaz maskelerini getirin. Bu peynir ve küflü. Şu an onu yersen gaz maskesine gerek kalmayacak. Bence Mila dostça yardımımıza ihtiyacı var. Aslında hayır, yardım etmenizi istemedim. Sanırım işe yaradı. Neredeyse her şeyi yedin. Böyle bir şey nasıl olabilir ki? Kusacağım şimdi. Zar zor dayanıyorum. İyi ki her şey yolunda. Sadece benim gizli kasam kaldı. <gasps> İçinde bir kara delik var.